Ankara Kazan'da Turasan Şah Türbesi'ndeyiz. Kıymetli hocamız Turasan Şah kimdir onu anlatacak.
Turasan Şah on dördüncü yüzyılın başlarından başlamış, on beşinci yüzyılın ilk çeyreğine kadar yaşamış Tekke bölgesinde ilk adı Akçakavak olan ve daha sonra Verimli olan, Verimli'den tekrar Tekke olan bu köyde yaşamış büyük bir zatımızdır. Babası Bin Duman Ağa ile beraber bu bölgede Ankara Kalesi'nin alınmasında büyük bir milis yetiştirmiştir. Kendisi de zaten Horasan'ın alperenlerindendir. İlim irfanla yoğrulmuş. Hacı Bayram Veli'den yirmi yıl sonra önce yaşamış bu bölgede. İlim irfanla yoğrulmuş büyük bir zatımızdır. Bu bölgede ne yapmış? Milisler yetiştirmiş, Ankara Kalesi'ni almış ve ikinci Murat döneminde kendisine Yeğen Bey, kendi yeğenidir. Fatma Hatun kardeşidir. Fatma Hatun'dan olan Yeğen Bey, yani Hızır Bali gerçek adı. Şu anda da Yeğen Bey Vergi Dairesi vardır. Ankara'da devam eder. O öz ve öz yeğenidir. Ona ölmeden bir yıl önce bin dört yüz yirmi bir yılında, rivayetler tabii ki bu, ölmeden önce ona der ki benim adıma bu bölgede bir vakıf kur. Vakıfı kurduktan sonra bin dört yüz yirmi üç yılında kurulmuştur vakıf. Öldükten iki yıl sonra bu bölgede vakıf kurulup verilmiştir kendisine ama Ankara'nın kalesinin alınmasında kendisine beylik, şahlık unvanı verilmiştir. Ve Osmanlı dönemiyle Selçuklu döneminin son dönemlerinde yaşamış büyük bir zatımızdır. Kendisine beylik verildikten sonra bu bölgelerin toprak mülkiyeti de kendisine verilmiştir. Tımar sisteminde verilmiştir ve bu bölgelerden vergi alarak bu bölgelere ne yapmış? Güzel gençler yetiştirmiş, güzel İslam alimleri yetiştirmiş büyük bir zatımızdır.
Mekanı cennet olsun diyoruz.
Amin, amin.
Yolu Ankara Kazan'a düşenler Tekke Köyü'ne mutlaka uğrasınlar.
Evet. Uğrasınlar. İçeride üç tane
Kabrini ziyaret etsinler.
İnşallah.
Fatihalarını okusunlar.
Amin inşallah.
Yollarına devam etsinler. Türbeyi de ziyaret ettiniz.
Ettik, Allah kabul etsin.
Sen Çorumluymuşsun da benim haberim yokmuş.
Evet, Çorumluyum.
Alacalı, Alacalı.
Ben, bu Çorum'un merkezinden ben de Alacalıyım.
Eyvallah. Çorum dedim aklına geliyor.
Leblebi,
Başka?
Pirinç.
pirinci var, her şey var.
Dünyanın
He.
Dünyanın merkezi.
Merkezi.
Çorumlu sever.
Çorum.
Vallahi Çorum dedi miydi akan sular durdu, bitti.
Eyvallah.
Çorum'un insanından başka insan tanımıyorum ben.
Eyvallah, Allah razı olsun. Yolunuz açık olsun.
Çorumluyuz, gururluyuz abi.
He?
Eyvallah, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Çorumluyuz, gururluyuz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi hoşça kalın.
Hadi siz.
Evet, Kahramankazan'da Türkiye'nin ilk kadın milletvekili adına güzel bir e, bilgi evi yapılmış. Burada çocuklarımız çeşitli dersler alıyorlar. E, neler yapılıyor? Türkiye'nin ilk kadın milletvekili Satı Kadın adına düzenlenen, yapılan bu e, bilgi evinde.
Ee, bu kültür evi çok amaçlı kullanılıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, hem küçük çocuklarımız faydalanıyor hem de yetişkinler, gençler ve birçok kesimden insan buradan ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyor. Ee, Kahramankazan Belediye'mizin, başkanımızın vatandaşlarımız için hizmet almaları için sunmuş olduğu bir e, kurum burası.
Hangi dersler var mesela?
Etüt derslerimiz var. Öncelikle çocuklarımızın okul derslerine katkı sağlayacakları, e, milli eğitimle paralel bir şekilde konuları burada tekrar görebilecekleri dersler var. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce, satranç, akıl oyunları, yine müzikle ilgili bağlama, gitar, pek çok dersimiz var.
Çok kapsamlı.
Tabii ki de bu dersler yazın, yaza göre bir program yapılarak daha böyle eğlenceli, aktif halde çocuklara sunuluyor. Yaz dönemlerinde bu yaz mesela bilim atölyesi oluşturduk. Çocuklara eğlenceli deneyler yaptırdık. Akıl oyunlarımız oldu. Sonra jimnastik spor dersi verdik. Yani çocukların biz sadece akademik değil, bilişsel, sosyal ve motor becerilerinin de gelişebileceği nitelikte pek çok dersi onlara sunuyoruz ve tamamen ücretsiz bir şekilde.
Yetişkinler için neler yapılıyor burada?
Ee, yetişkinler için de bayanlarımız için Kur'an-ı Kerim eğitimimiz oluyor. Ee, yine dikiş, örgü, e, el sanatlarına yönelik derslerimiz oluyor. Ee, kadınlar buraya gelerek hem e, zamanlarını verimli bir şekilde değerlendiriyorlar hem de bazı bayanlarımız bunu meslek haline getirip yapıp satabiliyorlar. O şekilde de e, onlara bir fayda sağlıyoruz bu kurumda. Yine enstrüman derslerimize e, bay bayan olmak şekilde yetişkinler gitar ve bağlama derslerini de burada ücretsiz bir şekilde alabiliyorlar.
Evet değerli izleyicilerimiz, kimi zaman uzun mesafe koşarız, kimi zaman kısa mesafe, kısacası programı çekerken yaparız her türlü koşu. Eğer müzeye giymişseniz ayağınıza giyeceksiniz, kafanıza giyeceksiniz galoşu diyorum değerli dostlarımız. Güzel işler yaparsan tarihe yazdırırsın adını. Ankara için, Kazan için unutmadılar, unutturmadılar Satı Kadını diyoruz değerli dostlarımız. Evet, müzeye şu anda girdik.
Satı Kadın adına yapılan müzedeyiz. Kenara köşeye. Evet. Buraya giriyoruz değerli dostlarımız. Burası e, Türkiye'nin ilk kadın milletvekili Satı Kadın'ın, altı çocuğu olan Satı Kadın'ın e, yatak odasının olduğu bölüm. Burayı kullanıyormuş. İşte görüyorsunuz beşik, tarihi beşik, tarihi sandalye, tarihi yatak, divan, tarihi köşe, tarihi ayna, aile fotoğrafları, tarihi halı. Burada gördüğünüz gibi tencereler, güğümler, her türlü kıyafetleri var. Misafir odası burası Satı Kadın'ın aslına uygun dizayn edilmeye çalışılmış. Misafirlerini Sayın Vekil burada ağırlıyormuş. Evet, burada meclisteki yemin etme töreninden, kürsüde yaptığı bir konuşmadan Türkiye'nin ilk kadın milletvekilinin. Buradan hemen çıkıyoruz. Evet, şöyle geliyoruz. Şurası ara istirahat bölümü. Burası mutfak değerli dostlarımız. Tarihi eşyalarla dolu. Birçoğu kendi eşyasının olduğu söyleniyor. Ee, burası mutfak bölümü. Şurası hizmetkar odası değerli dostlarımız. Önemlidir. Burada da yine e, Satı Kadın'ın misafirlerine, ailesine yardımcı olan insanların kullandığı odaymış burası diyoruz. Burası da yine üst katta kullandığı misafirleri için kullandığı misafirhane. Kısacası şunu söylüyoruz. Ankara Kazan'a geldiğinizde Türkiye'nin ilk kadın milletvekili Satı Kadın Müzesi'ni de mutlaka gezin, bir nefeslenin, tarihe yolculuk yapın. Ondan sonra yolunuza devam edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.